Değerli Müslümanlar, bugünkü sohbetimizin konusuna gelecek olursak, bugün helal ve haram kazançla ilgili biraz konuşmak istiyorum. Şimdi İslam dini malumunuz insanoğlunun hayatının bütün safhalarına müdahildir. İslam dini Ademoğlunun bütün hayatına müdahildir. Tabiri caizse minel mehdi ile lahdi anlayışı işliyor. Yani beşikten mezara kadar, beşikten mezara kadar değerli Müslümanlar, İslam dini bütün safhalara, bütün alanlara ne yapıyor? Müdahale ediyor. Her yerde kendi öğretisini ortaya koyuyor, kendi mesajını ortaya koyuyor, ne yapmamız gerektiğini söylüyor. Bakınız, bir çocuk dünyaya geldiği andan itibaren, yani annesinden doğduğu andan itibaren İslam dini o çocuğa karşı neler yapmamız gerektiğini, nasıl davranmamız gerektiğini bizlere ne yapıyor? Bildiriyor. Örneğin işte sağ kulağına ezanın okunması, sol kulağına kametin getirilmesi, yedinci günde bunun akikasının kesilmesi, bunun isminin konulması, yedi yaşından itibaren buna namazın emredilmesi, ergenlik çağına kadar bütün İslami vecibelerin bu çocuğa öğretilmesi gibi İslam dini ne yapıyor? Doğumdan mezara kadar. Bakınız, mezara bir insanın nasıl konulacağını İslam bize bildiriyor. Mezara bir insanın nasıl konulacağını İslam bize bildiriyor. Ölen bir insana karşı neler yapmamız gerektiğini yıkamaktır, defnetmektir, kefenlemektir. Yani hasılı İslam dini sorumluluk gerektiren bir dindir. İslam dini sorumluluk dinidir. Müslüman olan, mümin olan, Allah'a ve Resulüne iman etmiş hiçbir insanın kendisini sorumsuz hissetmesi, başıboş görmesi mümkün değildir. Böyle bir şey söz konusu değildir aziz kardeşlerim. Bakınız, yürüme aşamalarına kadar, yani yürürken İslam dini bize ne diyor? Kibirli kibirli yürüme diyor. Konuşurken çok sesini yükseltme diyor. İnsanlarla karşılaşırken güler yüz göster diyor. Selamlaş diyor. Musafahada bulun diyor. Lavaboya giderken nasıl gireceğimizi, nasıl çıkacağımızı, hangi dualarla hareket edeceğimizi söylüyor. Gusül alırken, kıyafet giyerken, çıkarırken, uyurken, kalkarken, sofraya otururken, hasılı İşin özü İslam dini her yere mudahildir aziz kardeşlerim. Her yere, bütün hayat safhalarına mudahildir. Her yerde bizlere, inanan insanlara ne yapması gerektiğini ve neyi de yapmaması gerektiğini söylüyor. Yani bizim, bizler hem bir takım şeyleri yapmakla mükellefiz, hem de bir takım şeyleri, menhiyatı, haramı, günahı da yapmamakla mükellefiz. Dolayısıyla sorumluluk bu manada endekslidir. Yani yapmakla mükellef olduklarımız ve yapmamakla mükellef olduklarımız. Değerli Müslümanlar, dediğim gibi bugünkü konumuz helal ve haram kazanç. Şimdi çalışmak, kazanmak, kendisine ve aile efradına ve gerekirse muhtaç olan Müslümanlara, insanlara bir kazanç kaynağı sağlamak, bu çok kutsal bir şeydir. Yani kazanmak, çaba göstermek, emek sarf etmek, mal mülk elde etmek, çoluk çocuğun infakını, geleceğini temin etmek değerli Müslümanlar çok kutsal bir iştir, çok kutsal bir görevdir. Burada sıkıntı yok. Fakat değerli Müslümanlar, bunu yaparken Müslümanın kesinlikle yapması ve yapmaması noktasında uyması gereken kurallar vardır. Yani para kazanayım ama nasıl olursa olsun, böyle bir şey yok. Böyle bir anlayış yok. İslam'da böyle bir şey olamaz. Para elde edeyim, eldeki malımı satayım, ürünümü satayım, nasıl olursa olsun, böyle bir şey olamaz. Geleceğimi temin edeyim, ne şekilde olursa olsun, böyle bir anlayış mümine yakışmaz. Bu bize felaket getirir. Nasıl mı? Bakınız Yüce Rabbimiz bizlere ne şekilde ferman buyuruyor. Ya eyyühellezine amenu, ey müminler, ey iman edenler, la te'kulu emvalekum beynekum bil batil. Batıl yollarla, haram yollarla, gayri meşru yollarla birbirinizin hakkına, hukukuna girmeyin, birbirinizin malını, mülkünü yemeyin diyor. Batıl yollarla böyle bir şey yapmayın diyor. İlla en tekune ticareten an teradin minkum. Ancak sizlerin rızasına bağlı olarak ticaret yollarıyla olabilir. Yani ticaret yoluyla bizler birbirimizden kazançlar elde edebiliyoruz. Birimiz satar, birimiz alır. Bu şekilde rızaya bağlı olarak birbirimizden kazançlar elde edebiliyoruz. Fakat bunun haricinde aziz kardeşlerim, gayri meşru bütün kazanç yolları haramdır, menhiyattır, yasaktır, felakettir. Ahiretimiz açısından özellikle husrandır.
Allah Teala devamında diyor ki aziz kardeşlerim, وَلَا تَقْتُلُوا أَنْفُسَكُمْ, birbirinizi öldürmeyiniz diyor. İnna Allaha kâne bikum rahîmâ. Şüphesiz Allah karşı Allah Teala sizlere karşı çok merhamet sahibidir. Rabbimiz ticaretten bahsederken, helal kazançtan bahsederken peşinden diyor ki birbirinizi öldürmeyiniz. Şimdi biz bu ayet-i kerimeyi nasıl anlamalıyız? Birbirinizi öldürmeyiniz ifadesini. Bu ifade bizim bildiğimiz manada olabilir. Birçok alim öyle yorumlar. Yani der ki evet birbirinizi öldürmeyin. Yani katletmek, katliam, öldürmek haksız yere bu yasaktır. İslam bunu yasaklamış. Böyle de anlayabiliyoruz. Ama birbirinizin hakkına, hukukuna haram kazançlarla, haram yollarla girerseniz adeta birbirinizi öldürmüş oluyorsunuz. İnsanları sömürmüş oluyorsunuz. İnsanların kazanç kaynağını kurutmuş oluyorsunuz. İnsanları fakir bırakarak, insanların eldekini haksız yollarla alarak bir manada o insanı ölüme mahkum etmiş oluyorsunuz. Onun için değerli Müslümanlar, Allah Teala ve ahallallahu bey'a ve harramar riba. Allah Teala alışverişi, ticareti helal, faizi ise haram kılmıştır diye buyuruyor değerli Müslümanlar. Bizler birer mümin olarak, birer Müslüman olarak, baba olarak, evlat olarak, eş olarak, komşu olarak, hasılı bu toplumun bir neferi olarak aziz kardeşlerim, dediğim gibi hayatımızın bütün alanlarında İslam'ın ilke ve prensiplerine uymakla mükellefiz. Bunlara karşı sorumlu olduğumuz gibi aziz kardeşlerim, özellikle ticaretimizde, özellikle maddi kazancımızda bir o kadar daha değerli Müslümanlar dikkat etmek zorundayız. Dikkat etmek zorundayız. Niye değerli Müslümanlar? Çünkü Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam der ki men gashşena feleyse minna ya da men gashşe feleyse minna. Aldatan, kandıran, dolandıran bizden değildir diyor. Bakınız ticaretimiz öyle bir hal almış ki maalesef söylüyorum. Burada da özel değil, yani Malatya'mıza özel bir şey değil. Birçok yerde yaşadık, gördük değerli Müslümanlar. Bir insan aracını sanayiye götürecekse beş on kişiye soruyor. Kime götüreyim? Güvenilir kim var? İşte çağırmadan, çırpmadan var mı tanıdığınız birileri? Yani beş on kişiden güvence almadan aracını adam sanayiye götüremiyor.
İşveren olarak, işveren olarak işçinin hakkına, hukukuna girebiliyoruz. İşçi olarak, işçi olarak iş sahibinin de hakkına, hukukuna girebiliyoruz. Yani bunlar iki taraflıdır, tek taraflı değil değerli Müslümanlar. Memuruz, bakınız ben de bir memur olarak söylüyorum. Memuruz ama mesai saatlerimizi doldurmuyoruz. Gereği gibi çalışmıyoruz. Bizden istenen verimi vermiyoruz ya da alamıyoruz. Pazarcıyız değerli Müslümanlar. İşimize maalesef bir sahtekarlık bulaştırabiliyoruz. Maalesef. Yani güven kalmamış, emniyet kalmamış. Peki biz kimin ümmetiyiz değerli Müslümanlar? Muhammedül Emin'in ümmeti değil miyiz? otuz yaşındayken özellikle bu emin vasfı zirve bulmuştu Hazreti Muhammed Mustafa'da. Artık herkes, Mekke'deki herkes kendisine Muhammedül Emin diyordu değerli Müslümanlar. Güvenilir Muhammed diyorlardı. Niye? Çünkü hayatı boyunca hiçbir zaman yalan konuşmamış, hiç kimseyi aldatmamış, kandırmamış, herhangi bir olumsuz davranış ve harekette bulunmamış. O yüzden herkes ne diyordu kendisine? Muhammedül Emin diyordu değerli Müslümanlar. Bakınız ilginç bir şeyden bahsedeyim. Kiminiz duymuşsunuzdur. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam malumlarınız olduğu üzere kırk yaşına geldiğinde kendisine peygamberlik verildi. elli üç yaşına kadar Mekkeli müşriklerle mücadele etti Mekke'de. Yani on üç sene boyunca Mekke müşrikleriyle Mekke'de mücadele etti İslam uğruna. Bir sürü düşmanı vardı. Hatta biliyorsunuz son hicret gecesinde bile, hicret edeceği vakit bile evinin etrafını sarmışlardı. on iki kabileden seçilmiş birer adam bir anda Resul-i Ekrem'e saldırıp onu yatağında öldürecekti. Böylece birileri artık kalkıp da on iki kabileden kan davasında da bulunamayacaktı. Yani Resul-i Ekrem'i tabiri caizse bir kaşık suda boğacak kadar düşmanlık besleyen, kin besleyen müşrikler yeri geldiğinde mallarını, önemli eşyalarını Hazreti Muhammed'in yanına bırakıyorlardı. Böyle bir şey hiç tarihte duydunuz mu? Yani düşmanınız bile, sizden nefret eden, eden insanlar bile yeri geldiğinde önemli eşyalarını, kıymetli mal mülk ne varsa ellerinde bunu getirip sizin yanınıza bırakıyor. Niye? Çünkü siz eminsiniz, emin. Muhammedül Eminsiniz. Ve Peygamberimiz, bakınız bu hikayedir, bu kıssa değil. Peygamber Efendimiz biliyorsunuz hicret ederken Hazreti Ali'yi yatağında bırakıyor.
Tabi yatağında niye bırakmıştı? Birkaç sebebi var. Bir tanesi müşrikler daha Muhammed yatağındadır, daha çıkmamış, biraz daha bekleyelim diye düşünsünler. Bir tane sebep de şuydu. Peygamber Efendimizin yanında birçok Mekkeli'nin, birçok müşrikin malı mülkü vardı, kıymetli eşyası vardı. Hazreti Ali'yi bıraktı ve kendisine dedi ki ben Medine'ye vardıktan sonra sen bu malları götürüp sahiplerine teslim edeceksin. Ya bu nasıl bir şey? Olağanüstü bir şey değil mi? Dünya tarihinde böyle bir şey var mıdır? Sizin düşmanlarınız size o kadar güveniyor ki ya herkes biliyor ki bu adam yalan konuşmaz. Hani bazen halk arasında ifade edilir ya, ya ben bu adamı sevmem der kişi. Aramızda yok ama bu adam yalan konuşmaz, bundan eminim diyor mesela. Bu ne kadar üstün bir şey. Bu adam kandırmaz mesela. Bu adam dolandırmaz mesela. Ticaretinde sadıktır mesela. E şimdi biz böyle bir peygamberin ümmetiyiz değerli Müslümanlar. Biz Emin lakabıyla zirve bulmuş Muhammedül Emin'in ümmetiyiz. Bizim bütün hal hareketimize emin olmamız gerekiyor. Müslümanın tarifi nedir hadis-i şerifte? Men selimel müslimune min lisanihi ve yedihi diyor. Diğer Müslümanların kendi elinden ve dilinden emin olduğu kimsedir. Yani mümin profili kimdir? Herkesin hem dilinden hem, hem de elinden emin olduğu kimsedir. Kimseye zarar vermeyen, zulmetmeyen, yalan konuşmayan, dolandırmayan, kandırmayan kişinin tarifi mümin tarifidir işte. Peki değerli Müslümanlar, bizler şu anda ya bir ürün arıyoruz. Bakınız burada marketçi olabiliriz, mağaza sahibi olabiliriz, pazarda pazarcı olabiliriz, sanayici olabiliriz, galerici olabiliriz. Hiç fark etmiyor. Ne olursa olsun biz helal ve haram kazancı noktasında örnekler veriyoruz. Ne olursa olsun değerli Müslümanlar, bizlerin güven tesis eden bir şahsiyet olmamız gerekiyor. Hele hele şu yeminle, yeminle ticaret yapmak ne kadar çirkin bir şey. Ya yemin ne? Bakınız şunu size söyleyeyim. Hani yemin var, doğru mu? Vallahi billahi tallahi İslam'da. İşte yemininizi yerine getirmediğiniz zaman da kefaretini falan veriyorsunuz. Biliyor musunuz? Normal şartlarda yemin etmek mekruhtur. Bakınız mümin, müminin sözü teminattır ya. Mümin bu böyledir dediği zaman benim malımın fiyatı budur, değeri budur, kıymeti budur ya da şu markadır ya da orta markadır.
Mümin bu sözü söyledikten sonra bu söz banka senedinden de işte efendim noter tasdikli belgeden de daha güçlü olması lazım ya. Biz mümin değil miyiz? Ama biz kendimizi öyle bir hale getirdik ki toplum olarak, şahsiyet olarak, kişilik olarak. Ya artık yeminler bile para etmiyor. Adam bin defa yemin etse siz inanmıyorsunuz. Niye? E çünkü sahtekar. Çünkü dolandırıyor. Çünkü kandırıyor. Çünkü dürüst iş yapmıyor. Alışveriş yapıyor ama umurunda değil. Nasıl kazanıyor? Neyi kazanıyor? Bu kazandı helal mı, haram mı? Hiç umurunda değil. Bizler maalesef böyle bir çağa geldik. Böyle bir döneme geldik. Ve her şeyimizde artık yemin ediyoruz. Dolayısıyla sahtekarlık yaptığı için bu şahsiyet, onun ye- yemini de aziz kardeşlerim yalan yemin sayılıyor. Yalan yemin. Peki yalan yeminle ticaret yapanın durumu nedir biliyor muyuz? Yani bir ticaret yapıyor, bir kazanç elde ediyor ama yalan yeminlerle bunu piyasaya sürüyor. Değerli Müslümanlar, Peygamberimiz diyor ki üç kişi vardır. La yukellimuhumullahu yevmel kıyame. Allah Teala kıyamet günü bu üç kişiyle konuşmayacak, bunların yüzüne bakmayacak, bunları temize çıkarmayacak. Üç kişi vardır ki kıyamet günü Allah bunlarla konuşmaz, bunların yüzüne bakmaz, bunları temize çıkarmaz diyor. Ve bunlar için şiddetli bir azap vardır. Ebu Zer diyor ki ya Resulallah, yazıklar olsun bunlara. Bunların kazandıkları bunların aleyhine olsun. Bunlar perişan olsunlar ya Resulallah. Bunlar kimdir ki Allah Teala o kadar bunlardan buğz ediyor, konuşmuyor, yüzüne bakmıyor, temize çıkarmıyor. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam, bakınız bu ifadelere dikkat. El-musbil diyor. Bir, kibirden dolayı giysisini uzatan kimse. Biliyorsunuz İslam buna dikkat çekiyor. Giysilerini kibirden dolayı uzatan, yani kibir o kadar çirkin bir şey ki bir şahıs işte paçasını, fistanını, bilmem neyini ne yapıyor? Kibirden dolayı böyle kabarık hale getiriyor. İşte bu insanla Allah konuşmayacak. Allah bundan nefret edecek, bunu temize çıkarmayacak. Hazreti Ebubekir diyor ki ya Resulallah, benim de giysilerim uzundur, ne olacak diyor, şimdi biz de mi bu işin altına girdik diyor. Ey Ebubekir diyor, sen kibirden dolayı mı yapıyorsun? Kibirden dolayı yapıyorsun. O zaman demek ki mesele kibir değilse bir şey olmaz. Kıyafetin uzunluğu eğer ki kibir maksadı taşımıyorsa sorun yok. Hazreti Ebubekir çünkü bu soruyu soruyor Peygamberimize. Bir, kibirden dolayı kıyafetini uzatan. İki, vel mennan, aziz kardeşlerim, verdiğini başa kakan.
Ya madem verdin, Allah için mi verdin, insanlık için mi verdin, sevgi için mi verdin, dostluk için, neyse yani. Allah yolunda bir şeyler infak ettin. Bunu unut. Allah bunu unutmayacak. Melekler bunu unutmayacak. Bu senin amel defterine zaten yazılacak. Sen buna iman etmedin mi? Sen gaybe iman etmedin mi? Sen meleklere iman etmedin mi? Sen ahirette her şeyin önüne çıkacağına iman etmedin mi ki bu kadar yayıyorsun? Yani orada burada bunu söylemenin bir manası yok. Bakınız bu Allah'ın gazabını celbeden bir davranıştır. Verdiğini başa kakan, verdiğini yüze vuran. Üç, değerli Müslümanlar, konumuzla ilgili olan kısım da bu. وَالْمُنْفِقُ سِلْعَتَهُ بِالْحَلِفِ الْكَاذِبِ. Yalan yeminle malını pazarlayan kişi değerli Müslümanlar. Yalan yeminle malını pazarlayan kişi de Allah Teala'nın nefret ettiği, buğz ettiği kişidir. Kıyamet günü Allah'ın yüzüne bakmadığı, kendisiyle konuşmadığı, <clears throat> kendisine kendisini temize çıkarmadığı kişidir değerli Müslümanlar. Yalan yeminle ne yapıyor? Malını pazara ne yapıyor? Sunuyor. İşte pazarlıyor. Aziz kardeşlerim, bakınız. Resul-i Ekrem'e soruluyor. Eyyül kesbi etyab. Hangi kazanç daha makbuldur ya Resulallah? Yani Allah nezdinde İslam'a göre hangi kazanç daha makbuldur, daha güzeldir, daha temizdir? Allah Resulü dedi ki el emeği, kendi elinin emeğiyle kişinin kazandığı ve gayri meşru bir davranışın olmadığı her ticaret. Gayri meşru davranışın, yalanın, dolanın, kandırmacanın olmadığı her ticaret aziz kardeşlerim kıymetlidir, değerlidir. Gerçekten de bakınız ben sohbetin başında da söyledim. Bugün kendi hayatı için, çoluk çocuğu için, aile efradı için ticaret yapmak kutsal bir meslektir. Kutsal bir meslektir. Çok önemlidir. Bakınız <clears throat> ne diyor Resul-i Ekrem? Diyor ki güvenilir ve doğru sözlü tacir, ticaretçi peygamberlerle, sıddıklerle, şehitlerle haşrolacak. Bundan daha üstün bir müjde olabilir mi? Yani siz ticaret yapıyorsanız, bunu İslam'a uygun yapıyorsanız, bunu güvenilir bir şekilde insanların güvenini kazanarak yapıyorsanız, doğru sözünüzle bunu yapıyorsanız, ya hiç de üç beş kuruş eksik olsun kardeşim ya. Yani kısa vadede üç beş kuruş kazanacağım diye ahireti heba etmeye değer mi ya? Değer mi böyle bir şey? Üç günlük dünya. Yarın Allah'ın huzuruna çıktığın zaman ve haram kazanç hepsi kul hakkı, kul hakkı. Sen hangi birinin hakkını vereceksin?
Ya Allah için pazara gidiyoruz. Bakınız ben burayı kastetmiyorum. Burada hiç pazara da gitmedim. Ya pazara gidiyoruz. Paramızı veriyoruz. Ya bizim biz sana sağlıklı bir şekilde yirmi lira otuz lira neyse verdik kardeşim. Senin hakkın da burada domatesse, biberse neyse yani şu e, dezgahta böyle süslü püslü gösterdiğini, bizim de iştahımızı kabarttığı bu ürünleri biz almak istiyoruz. Doğru mu doğru? Abi niye el çabukluğuyla ne kadar çürük varsa bunun içine koyuyorsun? Bu yakışır mı ya? Bu mümince bir davranış mıdır? Doğrusu şu değil mi? Doğrusu şu değil mi? Ben böyle düşünüyorum. Bilmiyorum, belki de yanlış düşünüyorum. Ya sizin iyi ürününüz varsa bu kıyafet olur, meyve olur, sebze olur, hiç fark etmiyor. İyisi varsa buna yüksek bir fiyat koyarsınız. Mesela sağlam iyi domateslere işte yirmi lira dersiniz neyse. Ya biraz düşük olanı farklı bir yere ayır. Ya buna da on beş lira de. Parası olmayan ya da ona bakıp da içine sinen insan da onu alsın. Ya bu sahtekarlığı yapmaya gerek var mı? Allah sonumuzu hayretsin. Gerçekten gidişat hiç iyi değil. Hiç iyi değil. Peki siz bu haramı kazandınız. Bu haramı elde ettiniz. Getirdiniz. Peki bunu, bu haram nereye gidecek? Bunu hesapladınız mı? Yani ahiret boyutunu bir tarafa koyuyoruz. Ahirette zaten dedik ki Allah'la bütün irtibatımızı kesiyor bu haram kazanç. Peki biz dünyada aziz kardeşlerim bu haram nereye gidiyor biliyor musunuz? Ya bu beden bununla beslenecek. Mübarek senin kanın bununla çoğalacak. Senin bedenin bu haram kazançla beslenecek. Senin çoluk çocuğun bununla büyüyecek. Senin neslin bununla gelişecek. Ya sen bunu nasıl kendine yakıştırıyorsun? Haramla beslenen nesilden hayır gelir mi Allah için? Haramla besleniyorsun sen ya. Manevi açıdan sende takva olmaz. Sende ihlas olmaz. Sende mümince bir tavır olmaz. Senden Allah korkusu olmaz. Sen bunu her geçen gün kaybedeceksin. Haram yiyen insanlara dikkat edin. Yani böyle meşhur bilindik haram yiyen insanlara. Siz böyle sağlıklı bir takva gördünüz mü bu insanlarda? İhlas gördünüz mü değerli Müslümanlar? Allah için olumlu bir davranış gördünüz mü ya? Yok. Haram hepsini yok ediyor değerli Müslümanlar. Haram hepsini yok ediyor. Vallahi bizler bunlara dikkat etmediğimiz için, bakınız dedim ya, ben de bir memur olarak söylüyorum. Yani biz ya bir yerde çalışıyorsak Allah için ya öncelikle mesai saatlerimizi doldurmakla mükellef değil miyiz? Ha yapabiliyorsak iş sahibinin işinin daha sağlıklı işlemesi için biraz da elimizden fedakarlık yapalım tabii. Ama yapamıyorsak o fedakarlığı, artısını yapamıyorsak eksisini de yapmayalım ya. İş verensek değerli kardeşlerim, biz çalışanlarımızı niye mağdur edelim?
Ya market işletiyorsak bunun fiyatı gerçekten değeri neyse bunları söylemek çok mu zor ya? Kıyafet satıyorsak yalanla, yeminle, iftirayla bunu yapmanın ne manası var? Vallahi de billahi de bakınız geçici olarak bunlar bir nebze bir süreliğine bir kazanç elde ediyor gibi görünse de uzun vadede kayıptır. İnsanlar nezdinde artık sizlere güven kalmaz. Toplum size güvenmez. Zaten böyle insanlar ya da bizler o kadar taksirat gösterdi ki öyle bir hal aldı ki ya kimse kimseye güvenmiyor. Allah aşkına güven var mı? Ciddi bir güven var mı toplumda? Özellikle ticari ilişkilerde. Varsa söyleyin. Yani biz bilmiyoruz belki de. Yok. İnsanlara güvenmiyorsunuz.
Sayın cemaat, safları düzeltip sıkılaştıralım.
Dolayısıyla değerli Müslümanlar, bakınız bizler bütün hal hareketimizde, bütün davranışlarımızda İslam'ın emir ve yasaklarına riayet etmek zorundayız. Özellikle de bu ticari ilişkilerimizde değerli Müslümanlar. Bakınız Peygamber Efendimiz bir adama örnek veriyor. Bunu da söyleyeyim bitireyim. Diyor ki adamın biri diyor seferden geliyor. Üstü başı toz toprak, saçı sakalı birbirine karışmış. Perişanlık içerisinde, yani günlerdir seferde. Fakat diyor bu elini açmış ya Rab, ya Rab, ya Rab diye, diye dua ediyor diyor. Peygamberimiz bunu aktarıyor. Fakat diyor yemesine bakıyorsunuz haram, içmesine bakıyorsunuz haram, giysisine, kıyafetine bakıyorsunuz haram, beslendiği bütün kaynaklar haram. Şimdi Allah bunun duasına nasıl icabet etsin diyor. Dolayısıyla bizim ibadetlerimizin de kabul olması, dualarımızın da kabul olması, düzgün bir hayata sahip de olmamız, düzgün bir nesle sahip de olmamız vallahi çok zordur bu şartlarda. Bu hassasiyeti biz kazanmadığımız sürece bakınız çocuklarımız, nesillerimiz kayıp gidiyor elimizden. Ya sürekli başka sebepler arıyoruz. Bir tane sebebi de şu haram kazançta aramamız gerekmiyor mu? Yani biz yedi yirmi dört saat bu çocuklara böyle hiç dikkat etmeden, helal mı haram mı böyle bir hassasiyet göstermeden biz bunlara rızık getiriyoruz. Bunlar haram rızıkla beslendiği zaman biz buradan bir hayır, bir gelecek bekleyemeyiz. Sağlıklı bir nesil bekleyemeyiz aziz kardeşlerim. O açıdan bu hafta ben buna dikkat çekmek istedim. İnşallah önümüzdeki günlerde de yine bu mevzuları konuşacağız. Gerçekten çok önem arz ediyor. Burada sohbeti